Merhaba sevgili arkadaşlar, Ephesus yayınlarından seçmiş olduğumuz üç yeni nesil soruyla birlikte soru nasıl çözülürü konuştuğumuz serinin dördüncü konusuna hepiniz hoş geldiniz. Konumuz hareket. Hareketle alakalı özellikle kavram sorularını nasıl çözmeliyiz, nasıl yorumlamalıyız? Buyurun başlayalım. Şimdi sevgili gençler, özellikle belki size kısa soru gibi gelebilir. Burada hareketi daha iyi özümsemeniz adına önemli kavramları seçtim. Hemen bakalım. Düzgün doğrusal harekete örnek olarak verilebilir demiş. Hemen kendime hatırlatıyorum. Düzgün doğrusal hareket deyince aslında belli zaman aralıklarında eşit yollara almayı kastediyordu bana. Yani sabit hızdan bahsediyordu diyebilirim. Sabit hız deyince aklıma ne geliyor? A sıfır geliyor. Yani ivmem de sıfırmış. Hemen bakalım. İki nokta arasındaki en kısa mesafe bir doğru parçası. Bu doğru boyunca yapılan hareket doğrusal harekettir. Eğer bu hareket boyunca cismin hızı sabitse düzgün doğrusal yani ivmesiz hareket denir. Zaten bizim şurayı özetlediğimizi anlatmaya çalışmış. Bakalım. Düz bir tren rayı üzerinde hızının yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden hareket eden bir tren. Dümdüz gidiyorsun, yani bir doğru boyunca hızının ne büyüklüğünü ne de yönünü değiştirmiyorsun. Dolayısıyla sabit hızla hareket ediyorsun diyebiliriz. Zaten bulduk. Bakalım. Diğerlerinin neden olmadığını konuşup hemen bütün konuyu tekrar edelim. Serbest bırakılan cismin yere düşmesi. Şimdi bu şık için sen şunu biliyorsun. Bıraktığın bir topun aşağı doğru hızlandığını biliyorsun değil mi? Yani V, iki V, üç V diye gittiğini düşünelim. Şimdi bu doğrusal bir harekettir ama düzgün müdür? Hayır hocam, çünkü burada ivme var diyebilirsin. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi zaten direkt dönme. Düzgün doğrusal değil. Bir futbol sahasının etrafında bir sporcunun yaptığı hareket dönme hareketi. Düz bir tren yolunda yavaşlayan, belki bu şıkla karıştırabilirsiniz. Yavaşlayan dedi. Yani neyim değişti? Hızımın büyüklüğü değişti. Dolayısıyla ivmeli harekettir hocam demenizi bekliyoruz. Önemli hatırlatmam gereken bir kavramdı. Özellikle bu düzgün doğrusal, yok iki boyutlu hareket. Bazen öğrenci çok basit sözeli dahi kaçırabiliyor. Mantığını hep birlikte anlayalım istedim. Umarım beğendiniz. Gelelim diğer sorumuza. Hangileri ivmeli harekete örnektir? Tabii ki de arkadaşlar özette bahsetmiştik size. İvme ne demiş? Cismin hızında meydana gelen. Hız dediğim durumda benim için sayı artı yön demekti. Bunlardan herhangi birinin değişmesi benim ivmeli hareket yaptığımı gösterir hocam diyebilirsiniz. Dairesel yörüngede sabit süratle dolanan bir cisim. Bu sizin düştüğünüz öncül arkadaşlar. Sabit sürat deyince al işte ivme yok diyor öğrenci. Halbuki dönüyorsun. Yani şöyle beş, böyle beş, böyle beş demek size ana ders videosunda özette bahsettiğim gibi yönden kaynaklı bir ivmedir. Yavaşlayan bir araba hızının büyüklüğü değişiyor sayısal anlamda değişiyor. Masadan yere düşen kalem, yani aşağıya doğru hızlanan bir durum, yine ivmeli bir hareket deyip soruyu hemen bitirebilirsin. Özellikle birinci öncül bizim için burada çok mühimdi. Umuyorum ki artık öğretebildim sizlere. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Bu soru bir tık uzun. Çarpışma süresi boyunca cisimlerin ortalama ivmelerinin büyüklükleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi ortalama ivmeyi gördü ve bir öğrenci hemen şu: ben ortalama ivmeyi bilmiyorum ki, ortalama ivme ne demekti, anlık hız, anlık ivme. Bütün kavramlar böyle ona tebelleş oluyor. Bir bakalım. Bana tek tek burada durumları analiz etmiş. Bu top onla gelmiş, vurmuş duvara iki ile dönmüş. Bu onla gelmiş, dokuzla dönmüş. Bu onla gelmiş, ne yapmış biliyor musunuz? Gelmiş duvara çarpıp durmuş. Burada da sıfır. Şimdi diyor ki çarpışma sürelerinin eşit olduğu bilinmektedir. Benden neyi istedi? İvme. Ben ortalama ivme diye bir şey bilmiyorum. Fakat ivmenin delta V bölü delta T olduğunu biliyorum. Şimdi bütün zamanlarımız aynı zaman diliminde hız büyüklüklerimin nasıl değiştiğine bakabilirim. Delta V'yi ben nasıl yazıyordum arkadaşlar? V son eksi V ilk diye yazacaktım. Delta T'ler de benim için aynı. O zaman izin verirseniz hemen başlıyorum. Son hızım burada iki yazdım. Şimdi bakın eksi ilk hız diyeceğim. Eksi demek bir vektörde ters çevir demekti. on. Dolayısıyla buradaki değişimim on iki metre bölü saniye kadar. Şuna bakın. Son hızım dokuz. Eksi ilk hız dedim. O zaman bundaki değişim benim için on dokuz metre bölü saniye. Şuna bakın sıfır eksi ilk hızın on. O zaman bundaki değişiminin büyüklüğü de on metre bölü saniye. E senin için zaten delta T'ler aynısı. Hocam hızımın miktar olarak ne kadar değiştiği beni aslında ivmeye götürür dersin. Ve o zaman hocam ikincideki ivme en büyüktür. Sonra bir, sonra da üç, iki, bir, üç diyerek A şıkkını işaretleyebilirsin. İvme ile alakalı da bence güzel bir hatırlatıcı, vektörel büyüklükleri hatırlatan bir kavram sorusu oldu. Umuyorum ki artık ivme ne demek, ivme bizim için neyi ifade ediyor sizlere anlatabilmişimdir. Çünkü ivmeyi anlarsak bundan sonraki konu olan kuvveti çok daha iyi kavrayabiliriz. Diğer derste görüşmek üzere diyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.